Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft dondurmasını tatacağız. Yanımda bu sefer sürpriz bir konuk var. Evet, sürpriz konuğumuz, gelebilirsin.
Ye. Al bakalım. Açıyoruz. O da altından açılıyor.
Açıyoruz. Tamam, mantıklı.
Açayım mı?
Açtım açtım.
Heh, dikkat et. Evet, böyle bir görünümü var. Böyle.
Üstünde ne diyor? Kıtır parçalar. Bakalım kıtır parçalar gerçekten var mı?
Altında var.
Biliyorum. Buz gibiymiş.
Ya boş ver, bir şey olmaz. 10 üzerinden kaç?
Yani şu anda da çimendeyim. Bakalım kakao da.
Yala. Olursun tabii. Ya kakao normal kakaodur işte.
Evet.
Kıtır parçadan aldım.
Nasılmış?
Garip biraz. Normal çikolata gibi.
Ne gülüyor?
<laughs> Ne bileyim. Ne oldu?
<laughs> Çok komik bir video oldu.
Niye ya? Neyse.
Bu Minecraft dondurmasını deneyenler varsa yorumlara gelebilir mi? Bir de onun yorumunu alalım.
Hangi dondurmayı?
Şimdi aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Minecraft dondurmasını deneyenler bu video yorumuna nasıl olduğunu yazsın. Denemeyenler dünyanın en saçma yorumunu atsın.
Bir sonrakine hangi dondurmayı yiyelim yorumlara yazın. Isırarak yiyoruz ama.
Ne oldu?
Dilini çıkarsana. Boyanmış. Resmen.
Buraya geçebilirsiniz. Bayağı uzun sürecek yememiz.
Ne?
Kardeşim yaptı.
Ha.
Neredesin Eymo?
Hı?
Kakaoyu bitirdin mi?
Bitirmedim. Bir dakika.
Ne oldu Eymo?
Ha, bir şey olmadı. Kaysana az. Hala bitirdim ben.
Ben şunu bir bitireyim. İkimize de bir bardak su getireyim.
Yo, ben alırım ya.
Sen misafirsin, sen otur.
Çubuğu ısırdım.
Birazcık daha ilerlesin. Daha bitmedi. Eymo'nunki.
Sen bitince kapat videoyu ya. Sıkıntı değil benim için.
Yok.
Niye? Bura niye yeşil yeşil? Yorumlara yazar mısınız? Bura niye yeşil yeşil oldu? Bilenler yazsın.
Eymo artık adamların da eli yoruldu artık.
Hı?
Artık adamların eli yoruldu.
Ne?
Dondurmanın tadını yazacaklar. Orası neden yeşil yazacaklar. Bir de dünyanın en saçma cümlesini atacaklar.
Dünyanın en saçma cümlesini atmasınlar.
Aslında. Mesela örnek
Bir 3 tane yorum yapsınlar. Bir şey olmaz.
ben söyleyeyim mi?
Hiç kimsenin kurmadığı bir cümle.
Söyle.
Minecraft dondurması Steve'e dönüşmüş ve su çekerek eve gitmiş. Evde ekmek yemiş. Sonra bir anda eridiğini fark etmiş ve ölmüş.
Azıcık daha sardım.
Benimki bitti.
Ben bitirmedim.
Getireyim mi suları?
Bana getirsin ya video bitince.